Hmm, Baldi ne yapıyormuş bir bakalım. Gel bakalım Roblox Noob Bey. Şimdi sana karalanmış bir soruları sorma zamanım geldi. Uf, şuna bak. Maşallah Baldi Efendi soruları karalamış. Vallahi ben bunu çözemem. Ay, ay, gerçekten içim girmiş ya. Oy. Hemen de çözeyim. Ay. Ay. E? Dört yani bir saat sonra. Ay ya açıl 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 açıl. Şimdi işin bitti senin. Bu saat çalışıyor mu? Bu saati kullanmıştım ama haydi bakalım. Şimdi değil. Heh, şimdi. Evet. Of, kafam. Vallahi. Ay. Allah'ım. Sen bana sabır ver ki ben bu Roblox'un hapishaneye vurayım. Oh, işte böyle akıllı ol Baldi Efendi. Şimdi işin bitti senin. Bir saat sonra. Oh, vallahi bu Aslı nasıl süper kahraman olup Baldi'yi yendim.
Ee, vallahi bir tane çekeceğim sana. Ciddiyim. Ya bu ya yeter yeter. Şimdi bu videoda üç de, bu video üç dakikalık sürdü. Neden? Çünkü çok çabuk çekmişim o yüzden. Hadi bay bay. Sen de burada müzik dinle Roblox'ta.